Evet sevgili dostlar, harika bir pazar sabahından herkese merhaba. Bugün yine Manyak Sorular'da Devrim Ezberbozan hocamıza şu ana kadar kimsenin, çok insanın merak etti ama çok az insanın sorduğu soruları yönelteceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. İyi pazarlar diliyorum.
İyi pazarlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Boracığım?
İyi, iyidir hocam. Çok şükür.
Allah iyilik versin.
Ee,
İnşallah bizi izleyenler de iyidir. Bundan sonra daha iyi olacağız.
İnşallah. Şimdi İslam dininin nesillere yanlış anlatıldığını, aktarıldığını savunuyorsunuz.
Evet.
Değil mi?
Ben böyle başladım bu yola.
Bunu nasıl tespit ettiniz?
Bunu nasıl tespit ettiniz? Bora, yani çok kök bir soruyla başladım.
Evet. Biraz öyle. Programın ismi Manyak Sorular zaten.
Ee, bu soruları sorduğun ve hazırladığın için sana teşekkür ederim Boracığım.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, şimdi bunu nasıl tespit ettim?
Hı hı.
Kur'an'ın bana anlattığı bir şeyler vardı. Bunu iyi anlamam gerekiyordu. Ben bu konu üstüne yoğunlaştım. Yani ben Kur'an-ı Kerim'i kendim için okudum.
Hı hı.
Çünkü bir arayışçı ruha sahibim ben. Ee, yani bir kalıba girmekten hoşlanmıyorum hiçbir zaman. Çocukluğumdan beri aynı. Ve e, orada bana lazım olan bir şeyler var. Onları bulacaktım, hissettim.
Kuran herkese göre farklı mı anlaşılır?
Şimdi tabii herkes çünkü kendi e, penceresinden bakıyor.
Hı hı.
Hayat algılayış biçimin neyse, nasıl yetiştirildiysen, e, bir kalıp içindeysen Kur'an'ı anlayabilmen mümkün değil.
Hı hı.
O kalıbı yırtman lazım. İlk e, videolarda bahsetmiştik ya hani bir zihin var, biz onunla yaşıyoruz. O da bizi e, kısır döngü halinde yaşamak ve yaşamın sonlanmasına itiyor.
Yani beslenirsin, barınırsın, çocuğun olur ve canlı gibi.
Canlı gibi, normal sıradan canlılar gibi yaşıyoruz. Ha diyeceksin ki biz düşünebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Tamam ama sen onu sadece nefsani olarak yapıyorsun, farkında değilsin. Ha sana bir Allah korkusu aşılamışlar yönetebilmek için seni. O Allah korkusundan dolayı belki hani e, yanlış olan bir takım hani herkes tarafından kabul edilen örneğin hırsızlık gibi, e, insan öldürmek gibi. E, gerçi savaşlarda da insan öldürüyoruz ama o da ayrı bir,
Savaşlarda yasal demek ki.
insanlığın ayrı bir acısı o aslında. Her neyse konuyu dağıtmayayım. Doğal olarak o zihinle yaşıyorsun sen. E, kendinin farkında değilsin.
Hı hı.
Zaten Allahü Teala'nın e, anlatmak istediği bütün Kur'an'daki bütün e, bunları sana hep açıklıyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi önce şuraya bir oturacaksın, başını iki elin arasına alacaksın. Ben kendi hayatımın neresindeyim?
Hı hı. Figüran mıyım, başrol müyüm?
Evet. Önce bir onu tespit ederek başlayacaksın.
Hı hı.
Çünkü Allah yığınlar ya da sürünler, sürüler halinde yaşayan insanları sevmez.
Hı hı.
İnsan tektir. Bak, bir değildir. Bir sadece Allah'tır.
Hı hı.
İnsan tektir. Çünkü Allah'ın yansımasıdır aslında. Şimdi hiç, hiç kimse yüzde yüz doğru değildir. Hiç kimse yüzde yüz yanlış değildir. Buna peygamberler de dahil. Ünlem işareti koyuyorum oraya. Ee, kötü davranışlar vardır, iyi davranışlar vardır. Bunu neye göre belirliyorsun? Ama bütün mesele buradadır. Kendine göre mi belirliyorsun? Yoksa öğrendiğin şeylere göre mi belirliyorsun? Kısaslara göre mi belirliyorsun? İşte bütün mesele burada Boracığım.
Şöyle bir örnek verebiliriz buna. Mesela belediye otobüsünde yaşlı birisi geldiği zaman kalkmayı adet huyu haline getirmiş birisi onun normal bir davranış, davranış olduğunu düşünür ve yapar.
Hı hı. Aynen.
Buna der ki bir yaşlı geldiği zaman ben kalkacağım.
Aynen. Aynen.
Diğeri de toplumdan ya da e, egosundan öyle bir şey öğrenmiştir ki kalkmaz. Ben burada boş yer buldum, bu bana verilen bir şans. Bir saat ayakta yolculuk yapamam der, oturur, oradan kalkmaz.
Aynen.
Bu toplumsal öğreti.
Aynen. Aynen.
Öğreti.
Aynen. Toplumsal öğreti. Yani o yüzden e, insanların şekillenmesinde e, benim ikinci e, dize mi diyeyim, ne diyeyim ona, seride e, Toplumsal Takva diye bir kitabım çıkacak.
Hı hı. Hı hı.
E, onda bunları uzun uzun anlattım zaten.
Hı hı.
Şimdi e, birey olarak yetişemiyoruz. Şimdi mesela Avrupalılar diyorlar ama Avrupalılar da nefsani bireyler olarak yetişiyor. Hani o Allah'ın istediği bir birey tarzı değil.
Hı hı.
Allah'ın istediği birey tarzı ancak takva ile oluyor.
Hı hı.
Takva yoluna girdiğin zaman e, özgürlük kazanıyorsun. Kendi kararını kendin veriyorsun. Bak şimdi. Cüz'i iradenden külli iradene geçiyorsun.
Hı hı.
Bu uzun bir yolculuk ama nereye kadar gidebiliyorsan.
Hı hı.
Burada bunu bir noktalayalım. Bu başka bir programın şeyi olsun, konusu olsun.
Hı hı. Konusu olsun. Hı hı.
Toparlayayım. Ee, işte ben bunu yakaladım Kur'an'da.
Hı hı.
Çünkü ben kendi aklımın süzgecinden geçirerek bir takım şeyleri e, doğru ya da yanlış diye tanımlayabiliyorum. Başka türlüsünü yapamıyorum, mümkün değil. E, benden başka insanlar bu konu hakkında ne demişler?
Hmm.
Bir bunu toparlıyorum. Önce, önce birbiriyle kıyaslıyorum, sonra kendimle kıyaslıyorum. Kendime doğru olan e, bir şey yakalarsam o insana da minnet duyuyorum.
Evet.
Öyle bir e, öğrenme şeklim var benim açıkçası.
Hı hı.
Kuran bana aradığım şeyi öğretti.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Ee,
Aradığımız şeyi öğrenmemiz için ne aradığımızı da bil- aradığımızı da bilmemiz lazım.
hayır ama ben bilmiyordum.
Hmm.
Ben ne aradığımı bilmiyordum. Ben yıllarca yanlışa e, gire gire, hataya bata bata ben öyle aradım çünkü örnek yoktu.
Hı hı.
Hani örnek toparlamak benim çok zamanımı aldı. Tamam, ben bunu istiyorum.
Hı hı.
Ben bilinçli bir insan olmak istiyorum. Kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum. Ama ben bunu ama ben bunu e, sadece adımın önüne bir ünvan konsun diye istemiyorum.
Hı hı.
Ben bunu kendim olmak için istiyorum
Evet.
diye yola çıktım. Son zamanlarda ama kırk yaşından sonra.
Hı hı.
kırk yaşına kadar oho, cehennemin baş şeyi benim herhalde.
Anladım. Şimdi bugünkü videomuzun konusu Allah'ın nurunu tamamlaması. Nasıl tamamlayacak? Allah nurunu yeryüzündeki nasıl tamamlayacak?
Evet, bu e, dikkat edersen bu bütün Müslümanların ağzındadır.
Evet.
Allah nurunu tamamlayacak. Tamam güzel kardeşim. İyi bir şey istiyorsun. Tamamlayacak. Tabii ki bunu e, telkin et, tebliğ et.
Hı hı.
O da bir tebliğdir çünkü. Ama bunu nasıl yapacak?
Şekli bilmiyoruz. Yani insan bunun neresinde onu bilmiyoruz.
İşte bütün mesele burada anneciğim.
İnsanın burada oynadığı rol nedir?
İnsan burada başrol.
Hmm.
Onun için geldi dünyaya.
Hı
Allah e, yeryüzünde görünür olmak için insanı gönderdi.
hı.
Bu konu biraz derin, bunu şimdi açmayacağım. Ama bize lazım olan yerini alacağım sadece. Ee, yani yeryüzünde yansımasının tamamlanması için Allahü Teala bizi e, görevli olarak gönderdi. Biz dedik ki tamam, biz bunu başarabiliriz dedik. Ama e, sonrasında onları daha sonra anlatacağız biliyorsun. Sonrasında bir takım E, hani akıllı sanıp da kendini e, kurnaz olanlar bir sistem kurdular ve o sistemi nesillerdir e, sürdürüyorlar ama artık tıkandılar, bak dikkat ediyorsan.
Bilinçli olarak devletler, bilinçli olarak ya da bilge insanlar halkı aydınlatmıyor. Bu bilinçli olarak. Bunun sebebi ne?
Çünkü onlar küçük saltanatçı.
Hmm. Bu yeryüzü tanrıları dediniz mi?
Aynen. Onlar küçük saltanatçı. Ee, onlar e, gerçek saltanatın, yani o yeryüzü tanrıları diye nitelendirdiğimiz insanların saltanatını yaşatabilmek için kendileri de küçük saltanata razı gelmişler.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Onlar küçük saltanatçılar. Onlar olmasa yeryüzünde saltanat diye bir şey kalmaz. Saltanatın çağdaş e, tanımı emperyalizm, kapitalizm.
Evet, sömürge yani. Sömürülmesi insan.
Yani evet. E, şunu söyleyeyim. Allah nurunu tamamlayacaktır. Evet, bu doğrudur. Ancak Allah'ın nurunun tamamlanması neden e, ahir zamana bırakılmıştır? E, bu sorunun cevabı burada yatıyor.
Hı hı.
O yüzden istersen önce buradan alalım.
Hı hı.
E, ama bunun için tabii en başlangıca dönmemiz gerekiyor. E, Allahü Teala e, mesela diyor ki Adem'e bütün isimleri öğrettik.
Hı hı.
Adem dediği topraktır orada. Yani bu yeryüzüdür.
Hı hı.
Bütün bilgileri yeryüzüne gizledik diyor aslında.
Hı.
E, yeryüzünde e, semai bilgilerin frekansları vardır.
Hı hı.
E, bu konunun da başı olsun bu. Bunu ayrı bir video yapalım. E, bu frekanslardan takva yolunda olan insanlar bilgi alırlar.
Hı hı.
Bütün buluşlar böyle gerçekleşmiştir. Bütün e, keşifler böyle yapılmıştır. Dünyada ne kadar ilerleme varsa e, hepsi bu şekilde yapılmıştır.
Hı hı. Yani o frekansı yakalamasıyla insanın.
Aynen, tabii ki de.
Belki de kadim bilgiye ulaşması mı diyelim.
Ay, biraz da öyle. Yani biraz değil, aslında öyle. Evet. Çünkü orada o bilgilerin hepsi yüklendi. Hani diyor ya Allah katında her şey olup bitmiştir diye.
Hı hı.
E çünkü Allah'ta zaman yok ki.
Hı.
Zaman sende var, vakit. Sınırlı vakit. Yani zaman, bak zaman Allah'tadır.
Hı hı.
Allah her zamandadır. Hiçbir zamana ihtiyacı yoktur.
Hı hı.
Ama sen vakitli bir varlıksın. Yani sonlu.
Evet. Geçici.
Geçici bir varlıksın burada. Çünkü bunun içine gizlendin.
Hı hı. Beden.
Sen değilsin o sonlu olan.
Hı hı.
Ee, bunun içine gizlendin sen. Bunu bırakıp gideceksin.
Beden bu dediğimiz.
Beden.
Hı hı.
Evet. Ha pardon. Ben bazen unutuyorum.
Gören yok. <laughs>
<laughs> Görsel yapmıyoruz henüz. Ama ileride tabii onu da yapacağız. <coughs> Pardon, özür dilerim.
Ee, yani biraz konuyu dağıtmadan yapalım istiyorum. Metin falan yazmıyoruz ya biz. Yine tekrarlamış gibi oldum. Ee, Allah'ın nurunun tamamlaması neden ahir zamana bırakılmıştır? Çünkü e, nefis belirli bir düzeye gelmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Ee, insanların ilk yerleşik düzene geçtikten sonra o bilgilerin aynı güruh tarafından bütün dünyaya dağıtılması, servis edilmesi e, bilgide kısır döngü sistemini geliştirdi.
Hı hı.
O kısır döngü buraya kadar geldi.
Hı hı.
Ama şimdi artık insanlar e, telefona bir tıkladığı zaman dünyanın öbür ucunda ne olmuş ne bitmiş öğrenebiliyorlar ya artık.
Öğrenebiliyor. Evet.
O yüzden şimdi o şekilde e, kurdukları sistem bu yüzden yıkılıyor.
Hı hı.
Ama bu sistemi de yine kendileri yıkıyorlar. Çünkü gitmiyor artık.
Hı hı.
Fikir üreten insan yok.
Hı hı.
E, kendini yenileyebilen insan yok. E, bir şeyler arıyor ama ne aradığını bilmiyor. Örnek yok.
Örnek yok.
Doğru örnek yok. Doğru anlatılmış, doğru aktarılmış örnek yok. İşte şimdi biz e, bu işin öncüleri olarak bu görevi tamamlamak için geldik dünyaya.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Tüm insanlıktan bahsediyoruz.
Ama tüm insanlıktan değil.
Şu anki.
Şimdi böyle kendini keşfeden, geliştiren bak e, insanlar var. Çıkacak bu.
Hı hı.
E, hani belki biz bir başlangıcız ya da e, bir noktayız burada.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Hani bunlar çıkacak bak, göreceksin. Çünkü a, bu bilgiler bana da gelmişti.
Hı hı.
Ben bunu bir kaleme alayım diyecek olan insanlar çıkacak. Ben bunu bekliyorum.
Hı hı.
Çünkü çıkmak zorunda. Diğer türlüsü insanın doğasına ters.
Hı hı.
Hani <laughs> ben çok ulu bir zatım da bu bilgiler sırf bana geldi diye bir gerçek yok. Öyle bir saçmalık da yok. Neyse. Allah nurunu tamamlayacaktır. Ancak şimdi değil.
Hı hı.
Hani bu Mehdi beklentisi falan da var ya, o da biraz bununla bağlantılı olduğu için e, bu konuya girdim.
Hı hı.
O bizden çok çok sonra. Daha öyle bir nesil yok ki. Hani bir Mehdi yetiştirebilecek bir nesil yok daha.
Hı hı. O bilinçte, o o samimiyette.
O bilinçte bir nesil yok. Tabii hani samimiyette demeyelim. İnsanlarımız aslında e, öncelik şunu söyleyeyim sana. Anadolu insanı hala o samimiyetini koruyor.
Hı hı.
Bizim kazancımız burada. Zaten uyanış Anadolu'dan başlayacak. O kesin.
Hı hı.
Bunda, buna kesin, kesin eminim yani. Ee, çok yanılmış olmam lazım. Anadolu'dan başlayacak, dünyaya yayılacak. Ama dünyaya yayılırken şöyle yayılacak. Halklar bazında.
Hı hı.
Önce Anadolu uyanacak, sonra yavaş yavaş dünya halkları da uyanmaya başlayacak. Ondan sonra işte o dediğimiz İslami çağa geliyoruz. Yani insanın gerçekten insan gibi yaşadığı çağ.
Nasıldır insan gibi yaşamak? Ne demektir bu mesela?
İşte.
Egodan arınmış bir şekilde mi?
Hayır. Egonun ne olduğunu öğrenmiş bir şekilde.
Hı hı.
Çünkü ego lazım. Ego olmadığı zaman birey olamazsın.
Evet, doğru.
Yani.
Mutlu olamaz.
Aynen.
Mutlaka kendi iç benliğini mutlu edecek bir şeyler yapmalısın.
Aynen. Yani ego olmadığı zaman mutlu olamazsın. Ama <coughs> egonun terbiyesi lazım.
Nefis terbiyesi yani.
Ego nefis değil.
Hı.
Ego senin üst benliğinin e, oluşturduğu bir koruma mekanizması.
Hı hı.
E, o olmadan yaşayamazsın bu dünyada.
Ego ben demek zaten.
Evet.
Yunanca ben demek.
Aynen. İşte e, buna bağlı olarak Allah nurunu tamamlayacaktır. Ancak takva yolunda giden insanlar çoğaldıkça
Hı hı.
Allah Kur'an'da bahsettiği Dabbetül Arz diye geçmiyor Kur'an'da.
Hı hı.
Dabbe diye geçer sadece.
Hı hı.
Ama e, eğer ayetleri öğrenerek, e, anlayarak öğreniyorsa e, bağlantıyı kuruyorsun.
Hı hı.
Bir dabbe çıkaracağım diyor. Size dininizi yanlış anladığınızı anlatacak diyor.
Hı hı.
İşte o zaman o dabbenin çıkabilme e, şartları oluşacak.
Hı hı.
Mehdi diyorlar.
Hı hı.
İşte o Mehdi odur yani.
Hı.
Başka bir kimse gelmeyecek. E, o zaman o şartlar oluşacak. Ondan sonra bütün dünya İslam'a yaşamaya başlayacak. İşte ben ona, çünkü onun nur, nuru mavidir.
Hı hı.
E, ben ona e, mavi dünya cenneti diyorum.
Hı. Kötülüğün çok azaldığı ya da hiç olmadığı bir dünya düşünürsek.
Hiç olmadığı değil ama takva yolunda olan insanların kötülüğü anlayabildiği öncesinden.
Hı. Öncesinden yapmadan.
Heh, yapmadan. Mesela ben bir hata yapmak üzereyim. Ee, yani direte direte kendime onun hata olduğunu anlatacağım ve onu yapmayacağım.
Hı hı.
Ama diğer tarafta takva yolunda değil, kötülük yapacak.
Hı hı.
Ama sen onu göreceksin. Çünkü onun e, auramız var biliyorsun.
Hı hı.
O aura işte. <coughs> Şimdi oraya girmeyelim istersen.
Hı hı.
Biraz çok derin bir konu çünkü. O aura seni saran enerji tabakası.
Hı hı.
Onun e, katman katman rengi oluyor.
Hı hı.
O renk ancak takva yolunda olduğun zaman iç dünyayı yansıtabildiği için e,
He, normalde o zaman normal e, göremiyoruz. Auramız gelişmiyor.
aynen, aynen gelişmiyor.
Takvalı olmadığımız zaman. Hı hı.
E, yalnız takva yolunu olmayı Müslümanlığın e, dışında tutun. İslam'a ait bir şey o.
Hı hı. Nasıl İslam'a ait?
İslam Müslümanlık değil. Müslümanlık İbrahim'in dini.
Hı.
Hazreti İbrahim'in dinidir. Yani bir Tanrı'nın varlığına inanırsın, peygamberine inanırsın. Bu Muhammed olur, İbrahim olur. Ama Kur'an'da bütün peygamberlere inanın diyor. İnanın. Onları anlayın, ne yapmışlar, ne yapmak istemişler.
Hı hı.
Onları örnek alın de- demek istiyor aslında.
Hı hı. Evet.
İşte e, Allah'ın nurunu tamamlaması e, konusu böyle başlayacak.
Hı hı.
Yani şimdi biz bunları anlatıyoruz ya. Mesela e, bizim dışımızda insanlar da bu gerçekleri anlatmaya başladığı zaman öncüler grubu oluşacak.
Hı hı.
O öncüler bir yere taşıyacak insanları. Böyle diyeyim ben sana.
Hı hı. Anladım.
Çünkü İslamiyet gerçekten yanlış anlaşılmış. Aslında yanlış anlaşılmamış, biliyor musun? Yanlış aktarılmış.
Hı hı.
Neden? Saltanat korunsun diye.
Yani e, beş vakit namaza, oruca, hacca, e, işte neyse bizim dinimiz için söylüyorum.
Hı.
Ya da pazar günü Hristiyansan kiliseye gitmekle, iki dua et, üç tane ilahi söylemekle iyi insan olunur
Hı.
olgusu oluşmuş insanlarda.
Aynen. Allah'tan korkun, çalmayın, çırpmayın.
Hı hı.
Ee, iyi insanlar olun, azla yetinin, çok istemeyin ki benim saltanatım yürüsün.
Hı hı. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ee, bunun özü budur. Şimdi önce bir bunu yıkacağız.
Hı hı.
İşte buna da ezber bozmak diyoruz. Önce bir bunu yıkacağız. Önce bunun gerçek Allah'ın bize tebliğ, peygamberler aracılığıyla tebliğ ettiği din olmadığını, dinin bunlardan çok farklı olduğunu, tamam bunların da gerektiğini, ama sen namaz kılarsın, takva yoluna girersin, gönlüne Allah sevgisi düşer, perdelerin açılır, öteki yoga yapar, takva yoluna girer, onun da perdesi açılır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Yani irtibat kurabilmek.
Aynen, aynen. Ee, o yüzden e, bu konuları tabii uzun uzun anlatacağız daha sonraları. Yani toparlayacak olursak biraz dağıttık. İşte doğaçlamanın da bu riskleri var. Toparlayacak olursak İslam eşittir takva yolu. Bitti.
Evet.
O yüzden evrensel, o yüzden tüm insanları ilgilendiriyor, o yüzden kurtuluş yolu. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Takva nedir?
Takva, temelinde inanç olan, yani Allah'ın birliğine, varlığına inanılan, öteki dünyaya, burada buraya ait olmadığına, buraya görevli olarak geldiğine, görevinin Allah'ı yansıtmak olduğuna, pardon, bu yanlış bir e, söylem, Allah'ın sıfatlarını yansıtmak olduğuna, e, ahiret hayatına ve öz yurduna dönmen için e, Allah yolunu seçmen gerektiğine, Allah'ın senin için öngördüğü yolu seçmen gerektiğine inanmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anladım. Bu yolda ilerlemek.
E, inanmak ve inanarak kendini oluşturmak.
Evet. Enteresan, zor bir yol.
Zor değil aslında.
Peki hocam, bunun yolları var mı? Mesela bizim tarikat dediğimiz şeylerde bazı öğretiler var. Şöyle yaparsan böyle olur, böyle yap. Kadim gelenekler var.
Evet.
Araya bir şeyh koyup e, o şeyhin sana öğrettiğinden yol alma durumu var.
Güzel evladım, o şeyhleri e, ilk başta Yahudiler koydu.
Hmm.
Yani İsrailoğullarının düzenlemesi o. Onlar insanlığı yığınlar halinde e, kontrol altına alabilmek için e, teşkilatlanmış şeyler.
Hı hı.
Dini oluşumlar diyeyim ben sana. Bunun mason oluş, olanı da var, o da aynı.
Hı hı.
E, öbür tarafta başkası var, o da aynı. Hani şimdi burada isim saymamıza gerek yok. Yani bütün dini oluşumlar yeryüzü tanrılarının kontrolü altında e, faaliyetlerini sürdürürler.
Hı hı.
Ve e, onların tek görevi insanları yığınlar halinde tutmaktır.
Sınırlı bilgi.
Evet.
Sınırlı bilgi vermek.
Aynen.
Yani kendi menfaati için ne gerekiyorsa o kadarını öğretmek.
Hı.
Yani Cuma günü akşam dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz şu ayeti söyleyin, ertesi gün işiniz rast gidecek gibi iddia sahibi olmak mesela.
Aynen. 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 Ama e, şimdi bu biraz e, topluma ters gelecek aslında.
Hı hı.
Bazı tespit ettiğim şeyleri de dile getirmeyi çekiniyorum.
Hı hı.
Hani kimseyi kırmak değil burada çünkü bizim amacımız.
Hı hı.
Ee, şöyle, daha öncesi bin üç yüzlü yıllara kadar e, Anadolu'da tarikatlar vardı.
Hı hı. Hı hı.
Yunus Emre'ler yetişti, Mevlana'lar yetişti, Tapduk Emre'ler yetişti başta.
Evet. Hı hı.
Ee, Hacı Bektaşi Veliler yetişti.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Yani e, onlar gerçekten Allah yolunda olan tarikatlardı.
Hı hı.
İşte
Sonrasında mı bozuldu?
Sonrasında bozuldu. Yani nasıl anlatayım ben? bin üç yüzlü yıllarda artık e, yeryüzü tanrıları baktılar olmuyor. Kontrol elden gidiyor. İkinci Dünya Savaşı da öyle çıktı zaten.
Hmm. Yani arada altı yüz sene var hocam ya.
İşte hayır, altı yüz sene var ama o bir hazırlık var.
Oradan oraya atladım.
Kolay değil öyle.
Evet.
Yani e, bak o zamandan bu zamana kaç sene geçti.
Evet, doğru. Doğru.
Bu kadar ilerlemişken o zaman develerle gidiyordun.
Geldi. Hı hı.
Misal. Toplarla, tüfeklerle meydan savaşları vardı o zamanlar.
Evet.
Böyle bir düğmeye basıp da diğer ülkenin bilgilerini yok edemiyordun.
Evet.
Değil mi?
Evet.
İşte onu düşüneceksin. O yüzden şey e, yani e, şu anda artık insan nesli buna hazır.
Hı hı.
Konumuza dönelim ve bağlayalım. E, şu, şu anda insan nesli gerçekten bir boşlukta. Bu boşluğu bir şekilde e, yok estetikler, yok eşcinsellik, yok efendim e, lüks düşkünlüğü, rahat yaşama, kolay para kazanma falan filan gibi e, insanın nefsini yüceltecek şeylerle e, kapatmaya çalışıyorlarsa da bunu başaramıyorlar.
Hı hı. Lüks düşkünlüğü. Hı hı. Hı hı.
Çünkü insan nesli artık aktarılan bilgilerle doymuyor.
Doymuyor. Merak ediyor. Saçmalıkları söylüyor.
Merak ediyor, e, yanlışları tespit ediyor ve bunları e, öğrenmek istiyor açıkçası.
Hı hı.
E, işte Allah bunların hepsinden haberdar olduğu için e, ahir zamana kadar beklememizin nedeni bu.
Evet. Yoksa e, Allah katında zaten her şey oldu ve bitti.
Anlatabildim mi? He. Aynen. Canım benim.
Daha derin mevzulara, daha manyak sorulara bundan sonraki videolarda devam edeceğiz. Devrim Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim bir daha.
Ağzınıza, gönlünüze sağlık. Başka bir programda, başka bir videoda görüşmek üzere. Yayınlarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve aklınıza takılan bir şey olursa yorum yazmayı unutmayın lütfen.
Boracığım, e, yorum yazma derken bitecek mi bilmiyorum, süremiz var mı ama e, yorumları lütfen silme, olur mu Boracığım?
Hı hı. Var az daha. Hı hı.
Hakaret de etseler silme.
Tamam, peki.
Çünkü insanları görmek istiyorum.
Tamam, peki.
Bir zahmet.
Evet, hoşça kalın dostlar. Herkese mutlu pazarlar.
Esen kalın, mutlu pazarlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.